Ya işte böyle gözüm. Bakıyorum da şunlara şaşıyorum. Canım sıkılıyor, Allah canımı alsın. Zengin babaları sayesinde lüks arabalarla gündelik sevgili değiştiren, aşkı ve sevdayı iki öpücük zannedenlere kızıyorum. Kızdığım gibi de acıyorum. Bana ne diyemiyorum işte. Takıyorum kafama, bölüyorum uykularımı. Çünkü bu gençlik bizim, bizim. Anlat diyorsun ya ikide bir. Yaralı yüreğimle yaralamak istemezdim seni. Ama sevda ne demek? Ama gönül ne demek? Vefa ne demek? Ve ben seni nasıl sevmişim? Vay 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 ki vay vay. Ben insanların toprakla haşır neşir olduğu, çocuklarına helal lokma için terlerini toprağa akıtan, eli nasırlı mı nasırlı, yüzü güneş yanığı, gönlü ezelden yanık, güneşin toprakla öpüştüğü, buram buram dert, buram buram hasret, buram buram sevda kokan, hürriyet sevdalısı milyonlarca yiğitten biriyim. Anam, anam abdestsiz göğsünü vermemiş bana. Ola ki Allah'a, ola ki vatana ve ola ki sevdiklerine ihanet eder diye. Anamın ak ve helal sütünden midir nedir? Vefasızlığın v'si yoktur kitabımızda. Hele güzelim, sevdiğini yarı yolda bırakmak, nankörlüğün ve namertliğin en adisi budur işte. Gönül dersen gönül, yürek dersen yürek, aşk dersen aşk. Bırak duygularımı yüreğimde, yüreğimde bul kendini. Gel gör ki nasıl sevmişim seni, vah vah vah. On sekizinde deli taylara benzer kızlarımız. Geçit vermez yüce dağ gibi heybetli, şahin bakışlarında mertlik ama yufkadır yürekleri. Onlar ki sevdiklerine toprak kadar vefalı, onlar ki sevdiklerine gün gibi, güneş gibi sadık, kardelen çiçekleri kadar sabırlı. Ki onlarda iffet, ki onlarda edep, onlar sevdiler mi başka severler güzelim.
yirmi birinci asırda ne Karaca oğlanı, ne Köroğlu'nu, ne de Ferhat'ı aratır yiğitlerimiz. Gönül, gönül bu ya hep ulaşılmaz, erişilmez dallara bağlanır. Çile ise çile, dert ise dert, pes etmek mi asla ve yiğitliğin kitabı yazılmaz gülüm. Yiğitlik yürekte saklı, yiğitlik gönülde gizlidir. Yiğitlik sadece bilekte değil. Bizi biz eden, bizi farklı kılan bu düşüncemiz, bu gönlümüz. Çünkü biz sevdiğimizi iki öpücük niyetine değil, Allah'ın bir emanet kuşu bilip, bir ömür boyu aynı yastıkta bir ömür sürmek için severiz. Ben sevdiğime gel dediğim vakit dağları yırtıp gelen, git dediğim vakit kaşlarını çatmadan, arkasına bakmadan gidendir. Zannetme ki korkudan, edepten, gönülden, sevgiden. İşte güzelim diyorum ya ikide bir, gönül dersem gönül, yürek dersem yürek, aşk dersem aşk. Bırak duygularımı yüreğimde, yüreğimde bul kendini. Gel gör ki nasıl sevmişim seni, vah vah vah.